Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî ceale salâtel cum'ati min şeairil İslam ve feradaha ala ümmeti Muhammedin aleyhissalatu vesselam litekûne mükeffireten lizzunûb ve mutahhireten lil âthâm. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullah ve ati'uh innallaha ma'allezine ittekav vellezine muhsinun. Kâle Allahu Teala fi muhkemi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad kâne lekum fî Rasûlillâhi üsvetun haseneten limen kâne yercullâhe vel yevmil âhire ve zekerallâhe ketîrâ. Sadakallâhul azîm. Muhterem müminler, önümüzdeki pazarı pazartesiye bağlayan gece hep birlikte Mevlid-i Nebi'yi idrak edeceğiz. Alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin dünyayı teşriflerini bir kez daha coşkuyla kutlayacağız. Geceniz şimdiden mübarek olsun. Yüce Rabbimiz Resul-i Ekrem Efendimiz'e duyduğumuz derin hürmet ve muhabbetimizi hiçbir zaman eksik etmesin. Bizleri onun yolundan, sünnet-i seniyesinden bir an olsun ayırmasın. Aziz müminler, sevgili Peygamberimiz insanlığa sorumluluk ve görevlerini yerinde hatırlatan son peygamberdir. O bizlere hayata ve ölüme, maziye ve istikbale dair mümince bir bakışı öğretmiştir. Teslimiyet ve sadakati, hak ve hakikati, insan ve vicdanı, adalet ve fazileti, sabır ve hoşgörüyü bizzat yaşayarak göstermiştir. Değerli kardeşlerim, bizlere düşen ilk vazife Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi doğru tanıyıp doğru anlamaktır. Onu da doğru tanıyıp doğru anlamak ise öncelikle yaratılışın gaye ve hikmetini, insani ve ahlaki değerleri, onun hayat anlayışını, şefkat ve merhametini, merhamet yükünü, yüklü bakışını anlamaktan geçer. Peygamberimizi doğru tanımak, yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamaya vesile olacaktır. Zira yüce kitabımız Peygamberimizle yaşanan bir hayata dönüşmüştür. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz andolsun Allah'ın Resulü'nde sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşmayı iman, Allah, uman Allah'ı çokça zikreden kimseler için güzel örnekler vardır buyurmuştur.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kendisinin rahmet ve tövbe peygamberi olduğunu belirtmiştir. Bu ayet-i kerime ve hadis-i şerif bizlere göstermektedir ki, Peygamberimiz doğru anlamakla birlikte bizlere düşen asıl vazife onun bizlere yaşayarak öğrettiği Kur'an-ı Kerim'i hayatımıza doğru yaşatmaktır. Peygamber Efendimizin örnekliğini, güzel ahlakını kendimize şiar etmektir. Onun gibi örnek bir mümin, iyi bir insan olmak için gayret göstermektir. Onun gibi sadakatli bir eş, hayırlı bir evlat, şefkatli bir dede, merhametli bir baba olmaya çalışmaktır. Onun gibi emin bir komşu, candan bir kardeş, vefalı bir akraba olarak tanımaktır. Aziz kardeşlerim, bugün insanlık Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel ahlakına, eşsiz örnekliğine her zamankinden daha fazla muhtaçtır. Zira insanlık huzursuzluk girdabında, zulüm ve haksızlıkların karanlığında savrulmaktadır. Peygamberimizin öldürmeyi değil yaşatmayı esas alan anlayışı bir kenara bırakıldığı için İslam diyarlarında her gün nice insan acımasızca katledilmektedir. Kıymetli kardeşlerim, bugün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme karşı yapılabilecek en büyük ihanet, onun mübarek adının bir takım karanlık düşüncelere alet edilmeye çalışılmaktır. İnsanlığa takdim ettiği yüce değerler kullanılarak güç ve çıkar devşirilmesidir. Mümin gönüllerdeki tertemiz peygamber sevgisi ve muhabbetinin hayasızca istismar edilmesidir. Unutulmamalıdır ki Peygamberimizin sünneti ve sireti, örnek hayatı, bizlere miras bıraktığı yüce değerler müminler olarak hepimize emanettir. Rabbimiz bizleri bu emanetlere sahip çıkan emin kullarından eylesin. Bu vesileyle idrak edeceğimiz Mevlid kandilinizi tebrik ediyor, hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ela in ahselen kelam ve eblegan nizam kelamullahi melikil azizil allam. Kema kalallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'an festemi'u lah ve ansitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam ilel âhiril âye. Sadakallâhul azîm.